Üniformayı giydi, asker selamı verip uçağa bindi. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü için Kızılcahamam Belediyesi anlamlı bir etkinlik gerçekleştirdi. %80 engeli bulunan ve kanser hastası olan Selver Tolga Doğan, Ankara Hava Müzesi'nde tarih ve gurur dolu bir gün geçirdi.
Henüz kapıdan girer girmez Türk havacılığının kilometre taşları karşılıyor ziyaretçileri. 1998'de açılan Ankara Hava Müzesi açık ve kapalı alanlarıyla gökyüzünün hafızası.
Lagari'den Hezarfen'e, Türk Hava Kurumu'nun Etimesgut Uçak Fabrikası'ndan çıkan yerli uçaklara, Akrotim vitrininden şehit pilotlara uzanan geniş bir tarih koridoru. Selver Tolga Doğan, kendisine eşlik eden pilot ve komutanlarla birlikte bu köklü mirası yakından görme fırsatı buldu. Günün en özel anı, yıllardır kurduğu pilot olma hayalinin gerçekleştiği andı.
Pilot üniforması giyen Tolga'nın hayali Ankara Hava Müzesi'nin kanatları altında gerçeğe dönüştü.
31 yaşındaki Doğan, Hava Müzesi'ndeki uçaklara binmenin de heyecanını yaşadı.
Tur değilim aha. Uçağa bindim. Ondan sonra müzeye gezdim. Biraz heyecanlandım.
Küçüklüğünden beri o pilot olmak en büyük hayaliydi. Bugün çok önemli bir gündü bizim için. Sabah çok erken saatlerde uyandı Tolga, heyecanlıydı. Ve savaş uçağına binmek onu çok çok mutlu etti.